Bir müşteriye ait sipariş oluşturmak için halı üretim, sipariş girişi, müşteri siparişi adımlarını takip edin. Açılan pencerede yeni butonuna tıklayın, ardından müşteri adres seçimi varsa numarası, kalite versiyon bilgileri ve siparişe ait tanım bilgileri doldurduktan sonra kaydet butonuna tıklayın. Kaydet işlemi gerçekleştirdikten sonra eklenen kayıtlar en başta görünecektir. Şimdi ise eklediğiniz siparişi seçin, sağ tıklayıp sipariş listesi sayfasını açın. Bu sayfada bir siparişe ait sipariş kalemi eklemelisiniz. Halı siparişine ait palet bilgisi, desen bilgisi, ebat bilgisi, adet bilgisi ve kenar bilgilerini doldurun. Müşteriye ait bir barkod tasarım için temel etiket parametre alanını doldurabilirsiniz. Bu sayede müşterinin istediği gibi etiket tasarımı sağlayabilirsiniz. Sipariş kalemini eklediğiniz andan itibaren arka planda seri ataması otomatik bir şekilde gerçekleşir. Buna müdahale etmek veya set paket özelliklerini belirlemek için ilgili sipariş kalemine sağ tıklayın, ardından siparişe ait seri numarası butonuna tıklayın. Bu sayfada EAN numara, set paket oluşturma veya değişiklikleri geri alma özelliği bulunur. Gelelim bir diğer ekrana, siparişe ait etiket baskı noktaları nasıl belirlenir? Sizlere bunu anlatayım. Bu işlem için ilgili siparişe sağ tıklayın, ardından etiket baskı parametresi sayfasına geçiş yapın. Baskı noktası belirlemek için yeni butonuna tıklayın, ardından etiket baskı sıralamasını belirleyin, kopya adet kısmını doldurun, kaydet butonuna tıklayın. Barkod veya etiket önizleme işlemi için barkod veya etiket önizleme butonuna tıklayın. Bu sayede barkod nasıl çıkacağını görmüş olursunuz. Paketleme sonunda bir barkod daha ekleyebilirsiniz. Bu işlem için yeni butonuna tıklayın, bilgileri doldurun, ardından kaydet butonuna basın.
Gelelim bir diğer özellik olan etiket veya barkod bilgilerini kopyalama. Her seferinde bu bilgileri tek tek girmek gerçekten çok zahmetli bir iştir. Bunu sizler için kolaylaştırdık. Siparişe sağ tıklayın, etiket parametre kopyala özelliğini kullanabilirsiniz. Bu sayede zamandan ciddi bir şekilde tasarruf etmiş olursunuz. Bir diğer özellik olan konfeksiyon notu belirtebilirsiniz. Buraya eklenen notlar iş emri kağıdından görünecektir. Bu işlem için siparişe sağ tıklayın, ardından konfeksiyon detay kısmına giriş sağlayın. Kayıt eklemek için yeni butonuna tıklayın ve ardından kaydet butonuna tıklayın. Bir siparişe ait paketleme yapılabilir. Genelde seccade paketleme işlemi tercih ediliyor. Bir siparişe ait bunun için kural belirtebilirsiniz. Örneğin şu ebatlar ikili şeklinde paket olacak. Etiket işlem tarafında paketleme yapılırken bu sayının üzerinde veya altında paketleme işlemi yapılamıyor uyarısı verecektir. Bunu yapmak için siparişe sağ tıklayın, ardından sipariş paket sayfasına giriş yapın. Açılan pencerede bir kayıt eklemek için yeni butonuna tıklayın ve ardından kaydet butonuna basın. Paket seçimi butonuna bastıktan sonra sağ tarafta paketlenecek kriterleri belirtip kayıt işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bir sipariş ait iplik ihtiyaç bilgisi edinmek için siparişe sağ tıklayın ve ardından iplik ihtiyaç butonuna tıklayın. Açılan pencerede dokuma işemri durumuna göre kalan dokuma için iplik ihtiyaç bilgisi görünmektedir. Bu ekranda tüm sipariş dokunduğu için toplam iplik ihtiyaç 0 görünmektedir. Yine bir eğitimin sonuna geldik. Bir sonraki eğitimde üretim girişi kısmına bakacağım. Görüşmek üzere.